Selam arkadaşlar. Uzun aradan sonra sesli ve görüntülü bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar özlemişsiniz biliyorum. E, neden ses yok diyordunuz videolarda? Neden konuşmuyorsun? Ne oluyor? Böyle şöyle öyle böyle derken. Evet arkadaşlar geri döndük. Biliyorsunuz e, yeni kamera aldım. Yeşil perde falan aldım. Sistemi tam kurdum böyle. Eskisi gibi değil. Şu an daha iyi şekilde yani kayıt yapacağız. Daha kaliteli. Evet o zaman ne yapalım? Videolar böyle kaldığı yerden devam etsin. Ee, siz de yine ilgi gösterirseniz videolara bu şekilde ben de emek harcamaya devam edeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, P U B G Mobile videoları biraz beni uğraştırdığı için o yüzden biraz sessiz video atmaya karar vermiştim. Evet o zaman oyuna geçelim bakalım. İstediğim like'lara, yorumlara ulaşırsam, videoları beğenirseniz e, böyle bu şekilde video çekmeye devam ederim. O zaman oyuna geçiyoruz. İyi seyirler. Hadi bakalım. Şöyle de bir yapıştıralım abicim. YouTube'a abone olmayan varsa hala kanalımıza abone olursa seviniriz. Videolara yorum atmayı, like atmayı unutmayalım. Hadi bakalım. Tamam şöyle inelim abi. Havuzda seviyorum ya oradan oynamayı. Bu tarafa. Evet buraya gelen vardır. Vardır bence. Kimseyi görmedim ama nereye giriyorum oğlum? Hadi silah ver lan. Oğlum buraya bir tane bile silah koymamışlar, bu ne ya? Sanki Skola'da atlayan olmadı ha. Tavayla. Tava challenge mi yapacağız ağır silahta? İyi iyi güzel. Fırlatırım tavayı ya, sıkıntı yok. Hop. Kimse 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 gelmedi mi diyecektim, geldi. Bak alıp kaçıyorlar. Alıp kaçıyorlar helikopteri. Yapmayın şunu ya. Kaçmazsa daha büyük sıkıntı ha. R P G'miz var. Kaçmazsa daha büyük sıkıntı. Hadi. Oy. Oy. Dörtleşme hemen. Nasıl dörtleşti ya? Ben ne yapıyorum abi, R P G bırakayım ya. Ne yapıyorum ya? Hepsi de yan yana durur mu? Aha burada biri var. Bir dakika. Gerçek mi? Dikkat. Çatıda. Gerçekmiş lan. Oğlum az daha bot diyordum ha. Aşağıya bakıyor. Nereye bakıyor? Oğlum şurada yaşanan şeye bak.
Kaymıyor, ellerim kaymıyor, sıkamıyorum. Bunlar burada ne bulmuş? Oğlum sandıklara bak ya. Tamam bunlar tırt tırt. Dur aşağı inelim. Of güzel güzel. İyi başlangıç verdi. School için gerçekten çok efsane bir başlangıç. Aha oğlum her yer R P G ya. Oo kıyafet siyah. Çok güzel. Gitmeden şurayı da aldık odayı. üç kask. Oh mis. Neyimiz var şimdi? Yelek iki, kask üç. Tamam. Bir A K'miz var. Yani üst bölgesi bile basabilirim. Bakalım nasıl olacak. Üst bölgesine yaklaştık. Acaba üst bölgesi dolu mu? Bilmiyorum. Yukarısı dolu. Burası dolu. Aracı oynuyorlar şu an. Cam basacağım. İçeri dalmadım. Şuradan dalıyorum şimdi içeri. Güzel. Güzel. Şu tepedeki bana oynuyor değil mi? Nerede o? Nerede arkadaşı? Arkadaşına geçecek o. Geçiyorum ben de oraya. Şunu da basayım da. Bunlar iki kişi. Bunlar iki kişi üstümdekiler. Aha buraya geçti. Bunlar onun arkadaşı mı acaba? Takım arkadaşı mı lan? Kartını alıyor. Dur bakayım, deneyeceğim oraya.
Onu da düşürdüm yine. Çok iyi. Hadi oğlum hadi. Teksin. Buradaki baygın değil mi? Hadi oğlum. Geçti bu tarafa. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Başka zaman artık. Bu arada bir kişi daha var. Bu botmuş. Arkadaşlar üst bölgesi benim. on bir leş çıktı, güzel. Bundan devamlı çıkarsa bir şeyler. Hadi bakalım. Ben burayı alıyorum. Aslında iki yüz kırk dokuzu alabilirim ama. O da gitti. Şöyle yapacağım. Yukarıda biri vardır diye. Şimdi üç x'i önce şunu bir atalım. Tamam mı? iki yüz kırk dokuz da iş yapar aslında ya. Tamam şöyle yapalım. üç x'imiz de var nasıl olsa. Güle güle. Devam edelim hemen. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Ben böyle sevmiyorum yavaş oyunu ya. Çanta üç varmış, güzel. Bir de şu enerjimi basalım canımızı. Kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. on üç oldu. Hem siyahımız da var. Şarjörümüzü de dolduralım. Bekleyelim bakalım neler olacak. Bu arada hatırlatalım hemen. Videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar.
Bunlar uzağa mı gidiyor? Bakayım gelecekler mi? Bakalım birilerini gördük, gelecekler mi acaba? Çok iyi be, çok iyi be. Onu kaldırmadan hemen bir siyah gidiyor. Tepeye bir siyah gidiyor. M iki yüz kırk dokuzda güzel oldu bu. Oğlum onda bile sprey attım lan.
Firing sounds detected.
Nerede bu adam? Nerede bu adam? Görmeye çalışıyorum. Gördüm. Tamam gitti. Gitti. İkisi gitti. Çok iyi. İki olması lazım giden. Doğru mu? on iki değil mi leşimiz? Yo, on üç müydü?
Firing sounds detected.
Bir dakika. Leşimiz kaçtı ya? on iki miydi? on dört oldu. İki kişi gitti. Tamam. Geçen artık oyun benim leşimi yiyince bir an şey yapıyorum. Leşe bak sayıyorum bayağı bir. Yani son adamı o videonun sonunda hatırlarsınız on üç yazıyordu. Leşi almıştım. Ben öldüm. Yani adamı da öldürdüm. Tak, o takımı bitirdim. Roket attığım için o da öldü. on üç leş orada yazdı ama oyuna dönünce, lobiye dönünce on iki yazdı. Oyunumu, yani leşimi vermemişti oyun. Çok saçmaydı bence. Evet. Aa, bug'a girdik arkadaşlar. Bu siyah bug'ını istemiyorum. Bakın. Şu an yürüyemiyoruz. Yani böyle hiçbir şekilde kıyafeti atsam da ben bunu denedim her şeyini. Şöyle yapalım bak. Kıyafeti atsam da olmuyor. Siyah bug'ı. Bir tane daha siyah atmam lazım benim. Bu bug'dan kurtulmam için. Onun için adam görmem lazım. Siyah boş harcamak istemiyorum. Hadi bir gösterin kendinize, bir siyah atalım be. Tamam, buna siyah yapıyorum. Karar verdim. Gidiyor abicim. Gidiyor, siyah yapıyorum o adama. O kim bilmiyorum ama başkası mı onlardan mı bilmiyorum.
Firing sounds detected.
Aha vurdum lan. Adama tek attım ha bu arada. Şurada bir yerde. Gördüm. Tamam sen gittin başka.
Firing sounds detected.
Ah be, onu da gördüm ama oradakini vuramam. Yukarıda on beşi bulduk. Çok güzel, temiz. Yukarıda biri daha var. Ama o açısı bozuk bana göre. Bir tane daha siyah olsaydı o adamı da alırdım ama.
Bunlar bana doğru gelebilir. Aha, arka taraf çok güzel. Çok güzel, arka tarafta biri var. Bu arada arkadaşlar siyah varmış ya. Ben niye siyahı görmedim? Siyah gidiyor arkadaşlar. Siyah varmış bir tane daha. Doğru, ilk başta buradan bir tane siyah almıştım ben.
Firing sounds detected.
Ulan unuttum onu ya. Güzel. Orada vurdum. Takım var orada bu arada. Çok iyi. Bir baygın var orada. Sağa doğru geçen vardı. Onları görmem lazım. Görmem lazım. Tableti yüzüme sokacağım. <laughs> Oğlum harbiden böyle yapınca da roket deniyorum oraya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şu an için. Bir şey diyeyim mi? Onlar avantajlı ama. Alan o tarafta. Benim e, Toki tarafına geçmem lazım şu an için. Onlar üç dört kişi falan. üç kişi kalmış bu arada. Onlarsa eğer alabilirim. Çok güzel. Son iki. Adamlar o tarafta bu arada. O taraftalar hepsi. Oo, bu sağ nereden çıktı? A V M'li biri var sağda.
Hadi. Hey be. on üç saniye son iki. Onlar da o tarafta işte onlar. Bunlar takımmış. Abicim olaya bak ya. on altı, on yedi, on sekiz olur onları alırsam. Hadi. Hadi. Hadi lan uğraştırma. Bak şimdi bak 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 bak. Ah be tutmadı. Hadi. Hadi. Oo ben nereye atmışım lan onu? Neyse arkadaşlar bunu da böyle bitirelim. Geçmiş olsun diyelim mi? Evet. Olmadı mı? O zaman gidiş önüne. Kaçabileceğini sanıyor ha. Alabileceğini sanıyor bak bak. Oğlum sen de dalga geçiyorum lan. Ya dalga geçiyorum oğlum. Deneme yapıyoruz araya ya. Yoksa biliyorsun tek atarım ya. Arkadaşlar efsane bir one man squad ağır silah modu çok güzel. on sekize çıktı. iki bin yedi yüz dört hasar. Arkadaşlar bu videoya gerçekten güzel bir like atarsanız on like, yani şöyle on on beş like gelirse bu şekilde kameralı ve sesli şekilde video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ee, enerjim yerine gelecek. Gerçekten bunlar çok önemli benim için. Ee, evet o zaman başka bir ağır silah modunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.